Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yanımızda ekip var. Yine aynı kişiler. Haktan'la Umut maalesef ki. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar. Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulmadık abi.
<laughs> Evet değerli arkadaşlar, izleyiciler. Bugün size faydalı bilgiler vermek için e, meşhur, eskiden meşhur olan, şimdi gariban kalan yollara gideceğiz. O yollar nedir biliyor musunuz? Tabii ki de şu anda Bergen'le Oslo arası. Eskiden buralar kalabalıktı. Kimse yoktu. Yok, şimdi kimse yok. Eskiden buralarda böyle vızır vızır çift dorseli tırlar gelirdi. Aynı bunun gibi bu arada. Sağda köşedeki gibi. Şimdi biz o yollara gideceğiz. Tabii bol bir sohbetli muhabbetli yollar olacak tabii ki de. Ee, çayınızı, çekirdeğinizi, sor, çorbanızı almayın. Havalar sıcak olabilir. Evet, dilerseniz kalkalım.
Kalkalım abi.
Evet buyurun, siz önden gidin, ben yol vereyim. Buyurun abilerim, kardeşlerim, ninelerim, teyzelerim, amcalarım, babalarım. Evet arkadaşlar, eskiden Bergen olan bu yollarda çok kalabalıktı. Biliyorsunuz buralarda trafik falan vardı. Çift dorseliydi. Yeni araç dorselerimiz bu arada hatırlatırım. Şu anda biz bir kırk sekiz güncellemesiyle birlikte oynuyoruz. Trucks M P'deyiz. Arkadaşlarımızla birlikteyiz. Ve yeni gelen dorse paketi var. Görmüş olduğunuz üzere. Haktan e, ben bu dorseye bayılıyorum abi ben. Bu dorse efsane şekilde güzel görünüyor abi. Ve beni de ee, böyle hoşuma gitti. O yüzden bu dorseyi ben çok sevdim diğerlerinden kıyasen. Sizin de hangi dorseyi seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu anda tünele girdik bu arada. Tünelde belki çekmeyebilir. Alo. Çekiyor mu? Alo. Haktan. Haktan alo.
Hakan iptal sanki ama.
Alo. Alo.
Haktan
Çekmiyor. Tüneldeyim. Alo.
Ha, çek, çekiyor çek. He, alo.
Dur tünelden çıkınca konu... Tünel lan tüneldeyim. Tünel. Amına koyayım tüneldeyim lan. İyi lazım olur. Hak... Alo. Çekiyor mu? Geliyor mu? Ha tamam arkadaşlar, tünelde olduğumdan dolayı bazı hatlar çekmiyor bu arada.
Çekiyor çekiyor.
Oğlum Haktan mikrofonum bozuk bu arada.
Kimin?
Telsiz, telsizden arkadaşlar sesleniyor da. Lan telsizde kapatmayı unuttuk işte, değişik değişik şeyler gelecek işte. Şu anda Mercedes tırını kullanıyoruz arkadaşlar. Mercedes tırı Actros kullanıyoruz. Gerçekten yol tutuşu efsane şekilde güzel. Zaten bir kırk sekiz güncellemesi de geldi. Methetmeye bayılıyorum yani tıra. Şaka şaka bu arada yol tutuşları hep bozuldu. Ee, bazı arkadaşlarımız var mesela, her zaman diyorlar bu arada abi bir kırk sekiz güncellemesi geldi, oyun bok oldu. Evet biraz oyun bok olmuş olabilir arkadaşlar. Bunun sebebi zaten Euro Truck Simulator iki olduğundan dolayı gerçek tırlar sürüş keyfini yaşayabilmek için böyle bir güncelleme yapıldı. Normal hani adamlar simülatör oyunu oynuyorsunuz. yüz on ile yüz elli ile bir virajı dönen bir tır gördünüz mü gerçek hayatta? Görmediniz. Ha, gördüyseniz o tırlar yarış yapıyordur yani, bir kafası kırıktır adamların. O yüzden biraz daha aynen biraz daha gerçekçi sürebilmek için adına adamlar bu güncellemeyi getirdi.
Jete kaç.
Ama bazı hız severler arkadaşlarımız için bu Need for Speed, Forza Horizon gibi böyle seven arkadaşlarımızı biraz daha jetçi e, tayfa olan insanlar olduğundan dolayı, bizim Türk özellikle e, olduğundan dolayı bu güncelleme bir tık daha kötü olmuş olabilir. Zaten mod e, biz geçen bir videoda şey yaptık arkadaşlar. Togg'un e, tanıtımını yaptık bu arada. Videoyu beğendiğiniz için herkesten çok teşekkür ederim. İzlemeyen varsa Sağda köşede Hak'tan kart yapar bu arada. İzleyebilir. Milli gururumuzu tanıttık bu arada. Tok aracını tanıttık. T X onu. Gerçekten sürüş keyfi on numara. Hızlı gittiğimi bile anlayamadım ben. iki yüze iki yüz elliye bastım. Gerçekten yani nasıl desem anlatılmaz, yaşanır bir şey. Ama kontrolü çok zor bir şey bu arada. Virajlara gittiği zaman götü başı ayrı oynuyor arabanın arkadaşlar. O yüzden dikkatli sürmekte e, fayda var. Sunucuda dur çarpmayayım adama, eyvallah. Adamlar çift dorse çalışıyor, helal olsun bu arada. Gurur duydum. Sunucuda kaç kişi var? Hemen e, sunucu bilgisini alalım Haktan Bey.
Hemen alalım.
Okey.
Ee, üç bin yedi yüz yetmiş dokuz.
Şu anda üç bin yedi yüz yetmiş dokuz kişi var arkadaş. Doğru mu? üç bin yedi yüz yetmiş dokuz. Doğru info.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen. Doğru info aldık bu arada arkadaşlar. Sıkıntı yok. üç bin yedi yüz yetmiş dokuz kişi var bu arada. Ee, buradan bana özelden şey yazmış. Ee, Murat Kaptan bana bir mesaj yazmış. Demiş ki Adem kardeşim demiş. Ee, efendim diyeyim. Allah seni bildiği gibi yapsın. Nasıl kaza yaptınız siz? Abi nasıl kaza yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum ben sizi ya. Adamı da patates ettiniz. Beni Haktan'ı da patates ettiniz.
Nasıl oldu o ya?
Vallahi vallahi nasıl oldu biliyor musun? Ben tümsek vardı. Tümsek için yavaşlıyordum. Herhalde <laughs> Umut abinin frenleri tutmuyor, tamam mı? Güm diye bir girdi. Benim de dorse lak karşı şeride girdi.
Kim bu adam? Türk mü? Yabancı mı? I am sorry yazın da ayıp olmasın adama. Usar break bro. Okey. Arkadaşlar bakın.
Öylesine ya.
Biz tır sürüyoruz. Forza Horizon'da gibi değiliz. Bizim biraz daha gerçekçi oynamamız lazım. Simülatör oyunu. Lütfen rica ediyorum.
Biz gerçekçi oynuyoruz da dokunduğumuzda uçuyoruz abi. <laughs> Sıkıntı olan o.
Abi silecekler çalıştı vay anasını satayım.
Ya abi o kadar da yavaş yavaş bastım freni. Sen niye duramadın ki?
Ben de bir anda durdun gözüktü kanka ondan.
yüzde otuz hasar verdirdi.
Sen de bana mı çarptın abi?
Ya Aktan fren yapınca ya videoda görürsünüz abi, orada bir güzel bir fragman yaparsın Aktan.
<laughs>
Tamam mı? Adem abi delirdi şey yaptı, ma ma mal ettik adamı diye.
Ya o değil, karşıdan gelen adama yazık oldu ya.
Evet, karşıdan bu arada o adam eğer raporluysa bok yediniz abi. I D'in de var.
Direkt yazdı. Abi ben boku yemedim. Ben, ben anlatırım derdim. Benim derdim ortada. <laughs> Umut abi görüşürüz. <laughs> Hemen satarım bak.
Ama kaza da mı yapmayalım ya? Yanlışlıkla oldu.
Atabilir. Çok dikkat
Yok abi ya.
Ya adama çok bir şey olmadı ki.
etmek lazım ya. Olsun abi, yine de kaydı var yani. Karşı şeride zıpladınız. Al, ben, olayı ben de göremedim.
Aynen öyle.
Abi, abi birden bir şey oldu böyle. Saniyelik yani, saniyelik bak. Birden böyle.
Ben
Frene, ayağımı frene basamadım yani. O kadar derece diyorum.
ben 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 böyle tümsek gördüm ya abi.
Birden gömçürdüm.
Tümsekten çok hızlı götün, gi- girince adamı gördüm. Dorse göt atar dedim. O yüzden dedim ki Umut abinin de frenleri tutmuyor. Yavaş yavaş basayım. Bak abi dokunmadım bile neredeyse frene. Yavaş yavaş böyle basıyorum. Güm.
Abi düz yolda biz bu, bu e, virajda pa- patlamadık bu arada. Düz yolda patladık. Haktan neredesin bu arada?
He?
Neredesin?
Öndeyim.
Nasıl öndesin oğlum bizi?
Ha, bizim en arkada ben mi varım şimdi?
Yok, en arkadaki benim.
Yo, benim arkamda sen varsın.
Ha.
En arkadaki benim.
Yo, en önde sen varsın. Ortada ben varım o zaman değil mi?
Yo, e, e, ben varım ben önünde. Benim arkamda sen varsın. Umut abi herhalde F yedi çekti. Onu çünkü yan yattı gibi.
F yedi çektim kanka aynen.
Aynen.
Bir dakika, benim önümde Umut mu vardı? Umut patates oldu.
Ben. Aynen. <laughs> Sendeki Umut'tu.
O taklatan bendim zaten.
Evet,
Aa, ben Hak'tan zannettim lan.
şöyle doğayı göster insanlara.
Arkadaşlar doğamız böyle bir şey. Görüyorsunuz arkadaşlar, İskandinavya'nın güzel yollarında bir o kadar da temiz havanın, oksijenin bol olduğu yerlerdeyiz, topraklardayız.
Oksijen.
Biz,
Yabancı değilim ben buralara.
<clears throat> Adem abi yavaş ben sana yetişeyim.
biz, biz...
elli ile gidiyorsun.
Oğlum Dorsem, Dorse'de S A yazıyor lan. Aleykümselam, aleykümselam. Oğlum ben biraz R P yapacağım. Biz bu yollarda...
Adem abi ben buralarıyım.
<chuckles> Ama şu kasiste mi yavaşladın ya cidden? Oğlum kasis etki bile etmedi lan. Etki bile etmedi. <chuckles> Vallahi benim...
Evet, şu
Vay be Adem abi, hatırlıyor musun burayı?
adminler çeviriyordu bu yollarda ya. Benim zam-, be-, beni hiç çevirmiyorlardı biliyor musun bu adminler?
Ha,
Direkt yol, yol veriyorlardı, geçiyorlardı bana.
Neredesin tam olarak?
abi sen Polat Alemdar mısın? Hayırdır? Vay be Adem abi.
Öyle işte ya, vay be.
Daha o zamanlar biz böyle şeyle oynuyorduk. Mouse'la oynuyorduk. Ben o zamanlar E T S alamıyordum.
Tabii abi.
Ben crack'li oynadım.
Ben mouse'la oynuyordum buraları ya.
Ben crack'li oynuyordum.
Mouse'la oynayan çok kişi vardı bu arada ha. Buralarda makas falan atıyor, atıyorlardı çift dorseyle.
Ben ilk ben ilk başta demo oynuyordum.
Ulan ne sövüyordum ya.
Demo böyle hani şey yapıyordum. Giriyordum.
Hı?
Belirli bir saatim bittikten sonra siliyordum, bir daha indiriyordum demoyu, bir daha oynuyordum.
Tek
Sürekli böyle böyle. Ondan sonra en son crack indirdim. Ondan sonra da satın aldım. O da
Crack online mı giriyordun? Nasıl giriyordun crack?
e, e, crack sadece single.
Single ha.
single da oynuyordu ya bu, bu adam. Herkes öyle.
Aynen ondan sonra.
Abi ki oyun dok-, aslında oyun dokuz lirayken tamam mı? İnsanlar e, crackli olaylarına girişiyorlardı. Bu demo olaylarına giriyorlar.
Hmm.
City, aha, bilmiyorlar.
Niye geç, geçiyorlardı biliyor musun abi? Crackler o zaman şeydi, ünlüydü bir de Steam'i kimse bilmiyordu.
Hayır, Steam'i doğru düzgün şimdi bilmiyor. Şu an Steam abi o kadar herkes biliyor ki yani oyunun şeyi. Artık e, şu anki güncellemede artık işi e, öğrendiler bu arada. Oyun şeyler. Güvenilir site yok bu arada, crack falan oyunları e, virüslü oluyor hep çoğunlukla. Yani crack sakın indirmeyin arkadaşlar.
Aynen o zaman
Oyunun Steam üzerinden almanızı öneririm ama alırken de oyuna yorumlara bakın bu arada. Oyun nasıl? Bazı mesela Steam'deki oyun yapımcıları var mesela. Steam'i biraz kötülemek manasıyla. Ee, ama bunu Steam oyunu e, kontrol ediyor bu arada. Oyun virüslü mü değil mi, dosyaları nedir? İncine cinine bakıyor bu arada. Onda gönül rahatlığı alabilirsiniz, indirebilirsiniz. Ama Steam'den şaşmıyorum bu arada. Güvenilir dediğim zaman Steam ben koyarım bu arada öne. Saygılar. Epic Games'e fazla oyun oynamadım ama Epic, Epic Games de güvenilirdir bu arada.
güvenilir. Bir de e, Steam'de oyun almadan önce özellikle de aşağı kaydırdığınızda sistem gereksinimleri var. Minimumuna ve maksimumuna dikkat edin. Çünkü bazen şey oluyor. Sistemi düşük olan adam diyor ki aa ne güzel oyunmuş. İndiriyor, adam oyundan üç F P S alıyor.
Evet.
Adile kaçta gidiyorsunuz ya?
İade de edemiyor.
Kaçta gidiyorsunuz?
Şu an altmış yetmiş civarlarında gidiyoruz biz.
altmış yetmiş
Önünden o virajı alırken dikkat et Umut. Adama kafadan girme de.
Aynen aynen. Onun farkındayım. Harita kontrolüm var ya.
Tamamdır. Ulan.
Aa bizim yol vermediğimiz adam geçiyor lan. Haktan.
<laughs> Vallahi mı?
Aa o geçti önümden. E, sizin de önünüzden o geçti.
Hiç, hiç bakmadım. Benim tır değiştirdim ya.
Sky, Skyline'ydi değil mi onun tırı?
<laughs> Volvo'ydu galiba ya.
Skyline, aa Volvo'ydu değil mi? O zaman o değil.
Senin Dorse'de de mi S A yazıyor lan? Bakayım. Yok, H R yazıyor. Benim Dorse'de S A yazıyor ha.
Onların bir kodu var ama.
Ha, plakada mı?
Ha, plakada. Burada eskiden Kara Ambarcılar Derneği diyorduk arkadaşlar. Buralarda biz buraya geldiğimiz zaman burada muhakkak dinleniyorduk ekip arkadaşlarımızla birlikte. Ama bu...
Gel abi kuru yiyelim.
yok yok devam edelim ya. Boş ver. Oğlum e, kapandı oğlum baksana. Kimse yok ki artık, tatilcilerin yeri oldu. Artık eskiden de burada tır şoförleri. Şimdi yasak koyuyorlar tırlara buralarda şey yapma, park edilmesi.
Önümde bir tane adam var. Sollamaya çıkayım mı, çıkmayayım mı?
Çık çık. Sola gitsin abi.
Hadi şerit düz.
E, ön, ön taraf temiz ya.
Benzinliğe girme şansınız var mı?
Benzinlik yok ki oğlum önümüzde.
İlerideki. İlerideki.
Benzinlik yok ki. Ha var bir tane. Dururuz istersen.
Olur ya. Çünkü şey benzinin bayağı az.
Yo, oğlum be, yeter o be, şey ber, e, Oslo'ya kadar.
Uyarı verdi.
Sen rahat ol.
Bir bak, bir bak kaç kilometre yetiyor benzin.
Aa oyundan düştüm.
Aa.
Ya hay ya. Ne oluyor lan?
Ee, sözleşmeyi kabul ettiğiniz için de <laughs> interneti kesmiş bulunmaktayız. Teşekkür ederiz.
O değil de inşallah adamı tam solluyordum ha.
Ulan ya. Adamı sollarken kicklendi.
Komple kapandı. Ha geldi oyun.
Oo. Geldi mi?
Eyvah ben yine takla atmışım. Adama bir şey yapmış mıyım lan? Yok.
Chat'e bak chat'e. Bir şey yazmış.
Adam gidiyor. Yok. Yok yok adama hiçbir şey olmamış. Reis siz gidin Oslo'ya. Ben geleyim.
Abi sıkıntı yok. Olur öyle şeyler ya. Ya videoda da böyle şeyler güzel oluyor yani. Birisi taklattı, birisi uçtu. Birisi kaza yaptı.
Bir buçuk saat.
Tır geliyor abi.
Tam, tam bir de dibinizdeyken takla attım ya.
Yok gidiyor. Sollar.
Şey, tam size yaklaşmıştım o yüzden.
Globalleşen, globalleşen dünyanın sorunları be bu. Sıkıntı yok, no problem. Aktancım iyi basıyorsun ha. İyi maşallah ya. Aktancım iyi viraj alıyorsun kardeşim sen. Helal olsun ha. Ünlüleşiyorsun ha yavaş yavaş.
Ee, tabii.
Helal olsun kardeşim. Bas gaz abi.
Basalım gazı.
Fulle abi, fulle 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 fulle.
Mazotum az bir şey, mazotum az bir şey varken şey alabiliyor muyum benzin?
Alabiliyorsun.
Alır.
Hayır şey yani F yediden.
Alabilirsin.
Oğlum bu ne lan? Ne anlıyor bu araba?
Ama o da öyle fullemiyor yani. Küçücük dolduruyor ki seni benzine kadar tutsun.
Aynen ya minim, evet benzine yollayacak. Yüzü, yani benzine geleceksin kardeşim, kaçışın yok. Ama biz şey yapıyorduk mesela arkadaşlar aklınızda bulunsun.
Tabii diyor
Mesela benzinin bitiyor ya. Ya ben benzine uğramak istemiyorum. Benzinin bitti, bitiyor mesela. Sağa yanaşıyorum. Acil yakıt şey var F yedide. F yedi çektiğinizde acil yakıt doldurabiliyorsunuz F yediden. Yani, e, servise gitmeden bu arada. Orada bir panel var. Hatta dur göstereyim bu arada.
Açılmaz şimdi ama.
Açılır abi, ben açarım bu arada. Yol düzgün olsun. Hadi bakalım. Haktan hızını sakın bozma. Bak burada acil yakıt hizmeti var. Acil yakıt hizmetine basıyorsunuz, otomatikman doluyor bu arada. F yedi bile çekmenize gerek yok. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunlar hep taktik arkadaşlar.
kırk dört bin liraya arabayı doldurdum lan.
Mesela ben şeyde kaldım. E, benzinlik uzak mesela arkadaşlar. Benzin dolduracak da yer yok bu arada.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Hemen F yediye basıyorsun. Trenle yarışsana bu arada, bak tren gidiyor.
Yaklaştınız mı Oslo'ya?
Solluyorum bunu.
Tanker mi taşıyor? Yeni dorse değil mi o ara?
Herhalde. Hani kişileştirdi. Kis, kis,
Konuşabilse aslında benim gibi takıldı. Hep videolarda konuşamıyoruz neden sana?
Kişiselleştirmiş.
Gün...
kişiselleştirilmiş dorsesi var. Yani yeni büyük ihtimal.
Okey. Şimdi Baba Fingo bir do sollasın abi.
Sen daha sollamadın mı?
Yok ben daha yeni solluyorum abi. Abi kusura bakma seni sollamazdım ama iyi birine benziyorsun abi ya sen.
Duralım mı benzinlikte?
Yok yok durma.
Ha, bir şey soracağım. Sizi o ince yoldan mı götürüyor, otobandan mı sokuyor?
İnce.
İnce yoldan götürüyor.
Ama otobana sokuyor en sonunda. Baksana adıma be evlere ne güzel ya. Burada yaşayacaksın işte.
Aynen burada yaşayacaksın abi. Otunu motunu alacaksın, içeceksin anasını.
Volvo ile el freni çekiyorum. Araba R'yi alıyor.
Evet. Beyler bu arada sizi e, yanlış anlamayın beni sakın ha. Sizi kırmamak için ben normalde böyle yerlerde Stavanger gibi yollarda video çekmem. Duisburg Kalesi yollarında video çekerim. Hatıra olsun diye çekiyorum yani, bugünün anlamı olsun diye. Bilginiz olsun ha.
Vallahi eyvallah reis.
Normalde hiç çekmem. Yani hiç buralarda çekmem.
Sadece ya.
Çünkü izlenmiyor video, anladın? Bak bu videoyu yirmi otuz kişi izler bak, yüzde yüz. Beğeni de az olacak.
Olabilir. Bilmem.
Olsun abi, video dursun bir köşede, ne olacak?
Tamamdır abi. Bir tane daha video çekeriz o zaman.
Umut'la hatıramız olur oğlum en azından. Umut kaza yaptı, F yedi attı, sonra kilitlendim.
Yaprak döker. Bir yanımız. Bir yanımız bahar yerim Adem abi.
Aynen.
Bu şarkıyı iyi dinledik zamanında değil mi?
Ya aynen öyle. Ulan anasını satayım ya.
Ananı avradını ben.
Adem abiye tozumu yutturdum. Adem abi yok piyasada.
Aynen öyle.
Oo.
Adem abi harbiden yoksun bu arada. <laughs>
Evet. Tamamıyla doğru bu arada. Yarım saate vur vurduk abi.
Kaç kilometreniz kaldı oraya?
Bitti bile.
Geldim ben.
Ha.
Tabii. Yapıyoruz bir şeyler. Oh, Adem abi de geldi. Tozumu yuttun mu abi?
Evet.
Güzel miydi?
Güzeldi. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sona gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.